Tarlanın etrafını çevireceğimiz direkler, zeytin diktiğimiz yerleri. Şu anda direkler paslanmasın diye metal boyayla boyuyoruz. Evet, metal boyamız biraz tinelle, biraz beyaz boya karıştırdık, incelttik ve şu anda boyuyoruz. Evet, fırçamı aldım. Tabii bunlar daha önce bir deneyim yok. Deneyimimiz yok. İlk defa boyuyoruz. İçimizden geldiği gibi davranıyoruz.
Aa! Biri bana yardım edebilir mi?
Çek yüzümüzü.
Abi bir ucundan tutar mısın? Sen tutamazsın. Hadi sen tut.
Bu boyayı sürmemizdeki amaç direklerin paslanıp çürümesini önlemek, paslanmamasını sağlamak.
Ben tutamıyorum. Sen tutar. Ben şöyle yapacağım. Ay, kovboydan atlama şeyi demek ki. Ben atlayayım. <laughs> Hayır, birazcık aşağı. Aşağı birazcık diyorum. Aşağı birazcık. Birazcık aşağı dedim arkadaş. Aşağı diyor aşağı.
Evet, bunlar daha boyanmadı. Bunlar da boyayacağız.
Birazcık aşağı.
Bunlar boyanmış direklerimiz. Toplam 45-50 tane direğimiz var. Hepsini boyayacağız, kurutacağız ve yarın tarlanın etrafına çekeceğiz.
Bunu yapılama.